Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün sizlere daha öncesinde de paylaştığım yalancı tavuk göğsü. Yalancı ama tadı çok gerçek başlığıyla sizlerle paylaşmıştım. Sizler tarafından da çok beğenildi. Ben de şimdi o tavuk göğsünün aynısını bu sefer çikolata soslusunu yapacağım. Çok da güzel oluyor. Siz arzu ederseniz çikolata sossuz da yapabilirsiniz. Şimdi önce tavuk göğsünü hazırlayayım. Tenceremi ocağa aldım. Altını yakıyorum. 150 gram tereyağını tencereme koyuyorum. Tereyağını öncelikle eritiyorum. Yağ eridikten sonra bir su bardağı unu içerisine koyuyorum. Tam silme olacak şekilde kokusu çıkana kadar unu kavuruyorum. Bu esnada altını kısın. Kısıkta böyle kokusunun çıktığını hissedene kadar güzelce kavurun arkadaşlar. Daha sonrasında un kokusu olmasın. Bu süre içerisinde de sürekli karıştırın. Yeterince kavruldu. Hemen hemen bir 20-30 saniye arası kavurmanız yeterli. Şimdi 1 litre sütün yarısını içerisine alayım. Önce bir çırpayım. Ondan sonra diğer kalan ilave edeceğim. Bir karıştırayım şöyle. Geri kalan sütümü de ilave ediyorum. Bir su bardağı toz şekerimi de katayım. Altını orta ateşe getiriyorum. Koyu bir kıvam alana kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Bu esnadan sonra karıştırmayı bırakmayın lütfen. Yoksa topak topak olacaktır. Göz göz kaynamaya başladı. 2 dakikadır da böyle karıştırarak pişiriyordum kısık ateşte. Artık yeterli. Ocağın altını kapatıyorum. Hemen çırpıcımı çıkartayım. İçerisine bir paket vanilya. Tavuk göğsünün en önemli kısmı tam da burası arkadaşlar. Buraya çok dikkat edin. En azından mikserle 3 dakika en az çırpmanız gerekiyor düşük devirde. Eğer ki mikseriniz yoksa el çırpıcısıyla da olsa bir 5 dakika kesinlikle çırpın. Çünkü o akışkan güzel verdiği kıvamı tam bu esnada veriyor.
Streç filmle tavuk göğsünü boşaltacağım kabı geniş bir şekilde streç filmle kabımı komple kapladım. Hatta şöyle kenarlarından da biraz sarkıttım. Şöyle bir kere karıştırayım. Hemen karıştırdığınızda dökmeniz gerekiyor. Yoksa böyle kıvam birazcık değişebiliyor. Hemen boşaltıyorum. Biraz böyle küçük kap kullanırsanız daha kalın ve hoş bir görüntüsü oluyor. Biraz kaldırıyorum. Tam böyle kalıbın şeklini alsın. Üzerine tekrar streç filmi kapatıp dolabıma götürüyorum. En az dolapta 2 saat boyunca dinlendiriyorum. Zamanınız varsa daha fazla da dinlendirebilirsiniz. Dolabın normal gözünde dinlendireceğim. Tavuk göğsünün çikolata sosunu da hemen hazırlayayım arkadaşlar. 2 yemek kaşığı böyle çok aşırı doldurmadan nişasta. 3 yemek kaşığı şeker. Dolu dolu 2 yemek kaşığı kakao. 2 su bardağı da sütü ilave ediyorum. Ocağın altını yakmadan önce bu malzemelerimi bir güzelce yedireyim. Karıştırdıktan sonra ocağın altını yakıyorum. Orta ateşte sürekli karıştırarak pişiriyorum. Kıvamını aldı. Hemen şunu da belirteyim. Ocağa koyduktan sonra karıştırmayı bırakmayın. Karıştırmayı bırakmanız gerekiyorsa ocağınızın altını kesinlikle kapatın. Hemen kıvam alıyor çünkü. Şu kıvamın güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar güzel bir kıvam oldu. Özellikle çikolata sosu bu tarifle çok güzel oluyor. Biraz böyle koyu oluyor. Çok böyle cıvık beklemeyin. Çünkü tavuk göğsünün üzerine dökeceğiz. Kıvamını aldıktan sonra çok kaynatmanıza gerek yok. Bir iki şöyle kaynatın yeterli. Çok fazla olmadan bir tatlı kaşığı tereyağı, böyle 30 gram kadar, yani 25-30 gram arası bir çikolata ilave edeceğim. Çikolata katmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Sadece tereyağı ya da margarin de katabilirsiniz ama lezzet açısından tereyağı koymanızı tavsiye ederim. Daha güzel bir tat veriyor. Çikolata da tamamen isteğe bağlı.
Daha böyle çikolatalımsı bir tat gelmesini istiyorsanız az da olsa bir çikolata koymanızı tavsiye ederim. Şimdi çikolata ve tereyağı eriyene kadar karıştırarak eritiyorum. Ondan sonra ocaktan alacağım. Hızlıca da karıştırın bu esnada. Bu çikolata sosunu istediğinize kullanabilirsiniz. Kek bile yaptığınızda üzerine dökebilirsiniz. Birkaç saat sadece dinlendireceğim söyledim ama arkadaşlar videosunu çekemedim maalesef. O yüzden bir gece beklemek zorunda kaldım. Daha güzel oldu. Bir gece beklerse kıvamı inanın daha güzel oluyor. Aradaki farkı da siz de göreceksiniz. Hemen poşeti çıkartıyorum. Benim böyle kare bir tabağım yok. O yüzden böyle yuvarlağa çevireceğim. Çok da güzel çıktı. Önce dilimleri ayırayım. Ondan sonra çikolata sosunu dökeceğim. Arzu ettiğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Çikolata sosu biraz kıvamı koyulaştı. Onu iyice bir karıştırıp ondan sonra dökeceğim. Çikolata sosunu biraz karıştırdım. Baktınız ki arkadaşlar böyle kıvamında çok koyu, dökülmeyecek gibi, hemen birazcık süt döküp içine kıvamını aldırabilirsiniz. Hiç öyle herhangi bir şey olmayacak, korkmayın. Üzerine döküyorum. Çok güzel bir kıvamı var arkadaşlar. Şuna bakar mısınız çikolata sosunu? Şöyle hafif dağıtıyorum. Böyle hafif akışkan kıvam alana kadar süt dökebilirsiniz. Hiç korkmayın. Bazen belki ununuzu biraz fazla nişastanızı belki biraz fazla kaçırırsınız. Bu gerekebilir. Çünkü bazen ben de yaptığım zaman kıvamı koyulaşabiliyor. O zaman hemen sütle açıyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz. Kenarlara akıtıyorum. Çikolata sosunu döktüm artık. Tamamen kapladım arkadaşlar. Çok fazla değil, böyle kenarlara fazla dökülenleri birazcık aldım. Hemen biraz üzerine Hindistan cevizi serpiyorum. Hemen servis tabağına da alayım. Sizler de böyle ayrıntılı kıvamını görün. Güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar?
Umarım sizler denedikten sonra çok daha güzel sonuçlar alırsınız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.